Sunuculuğunu yaptığı sabah programında vokalisti olan, kendisinden yirmi beş yaş küçük Çağlar Ökten ile geçtiğimiz nisan ayında nikah masasına oturan Seda Sayan, sık sık sosyal medyanın gündemine geldiği estetik dokunuşlarına bir yenisini daha ekledi. Çenesine kontür yaptıran ünlü şarkıcı, o anların videosunu Instagram hesabından takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmedi. Bak bak, kontüre bak, estetik doktorunun bu nedir? Çok güzel oldu, çenesi yükseldi ve arkaya doğru uzadı. Daha naif bir yüz ortaya çıktı, sözleriyle övgüler yağdırdığı Seda Sayan, rutin kontrollerimizdeyiz, rutin güzelleşme. Vallahi çok güzel oldu. Bak, bak, bak. Kontüre bak, ifadelerini kullandı. Çenesindeki değişiklik ile Sayan daha da genç bir görünüme sahip oldu. Seda Sayan filtresi nasip oldu. Sanatçı, geçtiğimiz günlerde katıldığı bir düğünde oyuncu Büşra Pekin ile bir araya gelmişti. Instagram'da geceye dair paylaşımlarda bulunan Sayan, birçok ünlü isme yaptığı gibi Pekin'e de filtre uygulamıştı. Ünlü oyuncu, Instagram'da yayınladığı fotoğrafa, "Seda ablamın filtresi nasip oldu şükür. Seni seviyorum" mesajını yazmıştı. Sayan, Pekin'in eğlenceli gönderisini kendi sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Musti'ye hafif botoks yaptım. Seda Sayan, daha önce şarkıcı Mustafa Sandal ve yakın dostu Safiye Soyman'a uyguladığı filtrelerle de çok konuşulmuştu. Mustafa Sandal'ı etiketleyerek paylaşım yapan sanatçı, "Musti'ye hafif botoks yaptım" ifadelerini kullanmıştı. Binlerce kullanıcı, fotoğraf karşısında Sandal'ın yeniden gençleştiği yorumunu yapmıştı. Nurseli İdiz'e estetik sözü, oyuncu Nurseli İdiz'in katıldığı ikinci sayfa canlı yayınına telefonla bağlanan Seda Sayan, gıdı estetiği için sponsor olacağını açıklamıştı. "Nurseli kendini bana emanet et, o gıdını yaptırmam lazım. Bacın sponsorun olacak. Hiç korkulacak bir şey yok. Şimdi seyrederken gördüm, o gıdı seni kilolu gösteriyor. Bacın halledecek, korkma bebek gibi olursun. Çok güzel bir kadınsın zaten ama gıdının alınması şart."